Yarım asırdır yaşayan Türklerle ilgili röportajlarımızı sürdürüyoruz. Bugün de e, Fransa'da yarım asırı aşkın süredir yaşayan akademisyen Michel Bozdemir'le birlikteyiz. Kendilerinden Fransa'daki yaşantılarıyla ilgili bilgilerini rica edeceğiz. Sevgili Bozdemir, Fransa'ya ne zaman geldiniz?
bin dokuz yüz yetmiş bir Eylül'ünde
Geldiniz. Ne ile geldiniz? Devam edin.
Karadeniz gemisiyle Marsilya'ya ayak bastım. Fransa maceram oradan başlıyor. Fransa, Marsilya'dan sonra Aix-en-Provence'da e, Fransızca öğrenmeye başladım. Çünkü ilk yabancı dilim benim İngilizceydi. Dolayısıyla Fransızca bilmeden Fransa'ya gelmiş oldum. Fakat e, birkaç ay sonra Güney Fransa'da Fransızca öğrenmenin zorluklarını gördük. Hayat çok güzel, eğlenceler bol. Dolayısıyla Kuzey Fransa'ya çıkıp Fransız, Besançon'da Fransızca öğrenmeye başladım.
Hmm. Andınız mı Fransa'ya? Tabii e, İngilizceniz vardı, e, Fransızcanız yoktu. E, tabii e, bir zorluk çektiniz mi? Zorluklarla karşılaştınız mı? Bir öğrenci e, veyahut da bir akademisyen olarak da.
Doğrusu çok büyük zorluk çektiğimi söyleyemem. Ee, öğrenme merakı, özellikle dil Fransızcayı öğrenme isteği daha çok benim tanımaya, benimsemeye, kabullenmeye yönelik bir yoğunlaşmam oldu. Dolayısıyla e, maddi sorunları ikinci planda tuttum belki de. Büyük sorun yaşadığımı söyleyemem.
Evet. Peki e, geldiğiniz ilk yıllarda e, Türkiye'de e, Türkiye'de bulup da burada bulamadığınız neyin özlemini çektiniz? Böyle bir hasretiniz, bir özleminiz oldu mu?
Doğrusu Fransa'nın güneyinde Türkiye'de bulunan hemen hemen her şey bulunuyordu. Özellikle zeytin ve zeytinyağı ile ilgili e, ürünler. Dolayısıyla büyük bir e, özlem içinde bulunmadım doğrusu. Çünkü bir süre sonra da tatillerde, yazları e, Türkiye'ye gitme fırsatımız vardı. E, dolayısıyla iki ülke arasında bir bakıma dengeli bir e, yaşayış yolunu seçtiğimi sanıyorum.
Evet. Evet.
Ee, sizin geldiğiniz sizin geldiğiniz yıllarda Fransızların Türkleri e, Türklere bakışı nasıldı? Türkleri tanıyorlar mıydı?
Türkleri tanımıyorlardı, Türkiye'yi tanıyorlardı gayet tabii. Ama Türkleri tanıdıklarını söyleyemem. Ee, öğrenci çevremizle e, biraz da Türkiye'yi tanıtmak isteğiyle, arzusuyla e, çeşitli eylemler, e, aktiviteler, etkinlikler yapmaya başladık. Birinci şikayetimiz e, niye Türkiye'den söz edilmiyor medyalarda, basında, televizyonlarda? Bundan şikayet ediyorduk yani öğrenciler olarak. E, ne mümkünse bunu e, gidermek için çeşitli e, akşam toplantıları, e, çeşitli yayınlar yapmaya çalışıyorduk kendi açımızdan.
Evet. Peki geldiğiniz yıllarda bulunduğunuz e, gerek e, Marsilya'da olsun, e, gerek Aix-en-Provence'da olsun, e, oralarda e, Türk toplumu var mıydı? Türkler var mıydı? Karşılaştığınız Türkler oluyor muydu?
yetmişli yıllarda e, Türk toplumundan bahsetmek çok zor Fransa'da. Belki öğrenci toplulukları vardı. Evet, birkaç, belki on yirmi kişilik bir grup vardı Aix'te. Herhalde Paris'te daha çok kalabalık öğrenci grupları oldu. Dolayısıyla Türkler görünen bir yabancı topluluğu değildi yetmişli yılların başında.
Enteresan. Doğru. Ee, bakışları yani Fransa'da e, Türkleri fazla tanımadıkları için bakışları da fazla bilinmiyordu diyorsunuz yani.
Bakışları var Türkiye, Fransızlar, Fransızların daha sonraki mesleki hayatımda gördüğüm e, Türkoloji profesörü olarak e, birkaç yüzyıldır e, Fransa'nın, Fransızların Türkiye ilgisi sürekli değişmeyen bir ilgi var.
Evet. O yıllarda.
Hatta e, on beş on altıncı yüzyıldan itibaren e, Türkiye'ye, Türklere, Türkçe'ye, e, Türk uygarlığına karşı sürekli bir ilgiden söz etmek mümkün. Hatta belki daha sonra soracaksınız. E, burada İnalco'da e, Doğu Dilleri ve Uygarlıkları Enstitüsü'nde e, Türkçe ve Türk uygarlığı üzerine e, öğretim üyesi olduğum için e, bütün kırk yıllık mesleki hayatımda gözlediğim şey değişmeyen bir ilgi. Bu hem gençlerde var, meslek hayatını yabancı bir dille zenginleştirmek isteyen gençler, diplomat olmak isteyen yahut Türkiye'nin e, Türkiye'de çalışan, iş e, yapan Fransız şirketlerinde görev almak isteyenler, e, tabii Türkçe bilmek onlar için önemli bir olay. Veya e, Emekliliğini almış, hayatını bitirmiş ve aktif hayatını bitirmiş insanlar gelip e, Türkçe öğrenmeye çalışan insanlar çok tanıdım. Bir örnek vereyim hatta eğer uzun olmuyorsa.
Yok yok, buyurun. Buyurun.
E, bir tarihte seksen yaşında bir cerrah geldi. seksen yaşında bir cerrah ve birinci yıldan itibaren Türkçe öğrenmeye başladı.
<laughs> Çok.
Master'a kadar Türkçe öğrendi. Düşünebiliyor musunuz? Ve e, görüşüyorduk gayet tabii. Sorduğum zaman nedir bu, bu, bu merak, bu ilgi? Bütün hayatım boyunca Türkçe öğrenmek istiyordum diyordu. Ama meslek hayatım buna fırsat vermiyordu. Dolayısıyla şimdi emekli olarak büyük bir zevkle <clears throat> Türkçe öğreniyorum dediğini hatırlıyorum.
Hı hı.
Ve bu tek örnek değil. Ve bizim tabii işçilerin, çalışanların gelip önemli bir miktarda nüfus olmasından sonra Fransa'da onların birinci, ikinci kuşak çocukları, öğrencileri olarak bizim öğrencimiz olmaya başladılar. Ve hatta yarı yarıya e, Türk kökenli öğrencilerimiz var şu anda bile.
Hı hı.
E, ve bunlar gayet tabii <clears throat> bir bakıma e, hem Türkiye'ye yabancı kalmış çocuklar, hem Fransa'yı tam tanıyıp yaşayamamış çocuklar oluyor maalesef. Bu bakımdan önemli bir sorun bu. Belki zamanla giderilecek bir sorun. Dolayısıyla yarı yarıya Fransız öğrencilerimiz hiç eksilmeden devam ediyor.
Evet, evet. Yani benim e, demek istediğim ilk yıllar, e, ilk yıllarda burada tabii Türklere bir bakış açısı böyle e, daha evvel sizden evvel yapmış olduğum röportajlarda e, çok Fransızların iyiliğini görmüş bizim vatandaşlarımız var. E, tabii e, o zamanlar fazla Türk olmadığı için böyleymiş. Şimdi biraz e, toplum biraz arttıkça E, görüyoruz e, biraz sanki yabancılı yabancılara karşı Fransızların biraz ırkçı demiyorum da bir e, çekim çekinmeleri var. Böyle bir durum hissediyor musunuz siz?
Hissetmiyorum. Çünkü öğrenciliğimde Paris'e geldiğim zaman e, doktoraya başladığım tarihlerde <clears throat> tabii öğrencilerin maddi sorunları sürekli vardır.
Hı. Evet.
E, Saint-Michel meydanında, Çeşmeli o ünlü Saint-Michel meydanında bir <clears throat> Ermeni ayakkabı tamircisi vardı.
Hı.
Belki de bütün o dönemdeki öğrenciler onu tanımışlardır. Son derece sempatik bir insan. Ve gidip ondan ödünç para alıyorduk. Ve öğrencilere o ödünç para veriyordu.
Dostluğa bak.
Evet. Dolayısıyla <clears throat> genellemek zor gayet tabii ama Türkler konusunda bir ön yargı diyebileceğimiz, olumsuz bir ön yargı diyebileceğimiz bir gözlemim olmadı benim uzun süre.
Evet.
Bu ön yargı yeni bir olay. Yani özellikle iki binli yıllardan sonra ve politik, jeopolitik nedenlerle Türkiye ve Fransa, Fransa arasındaki e, siyasi ilişkiler nedeniyle e, bir ön yargılar başladı desem de bu yine sınırlı bir kesimde. Yani daha çok e, siyasi aktörlerde, e, basın ve medya aktörlerinde olan bir şey. Değilse halk düzeyinde Türkiye'ye ilgi, merak, e, gidip görmek, tanımak bir kısmı için Türkçe öğrenmek sürekli devam eden bir e, e, olay diyebiliriz.
Evet, evet. Ben de zaten bunu öğrenmek istemiştim.
Evet.
Yani buydu. Türkiye'de e, siz Avrupa'dan gittiğiniz için Türkiye'dekilerin bakışı size nasıl oluyor? Sizi yabancı gibi mi görüyorlar? E, böyle bir şey rastlıyor musunuz?
E, şunu söylemeliyim. E, Türkiye elli altmış yılda büyük e, değişim, dönüşüm yaşadı. E, ve bunu her gidişimizde gözlüyorum. E, dolayısıyla <clears throat> e, yarım yüzyıllık bir aralıkla baktığım zaman e, her bakımdan Türkiye'nin değişmişliğini görüyorum. E, yetişmiş insan gücü bakımından, e, yerliye, yabancıya olan tavır, nezaket bakımından bile büyük bir iyileşme, büyük bir e, yenilik görüyorum ve o bakımdan hiçbir sıkıntı çekmiyorum doğrusu.
Evet.
Açıkçası e, incelikten, nezaketten e, şaşıra, şaşırarak çok memnuniyetle dönüyorum.
Evet, evet. Peki e, bir akademisyen olarak e, siz burada yıllardır yaşıyorsunuz. Peki bizim buradaki Türk toplumu eskiden çok azdı Türk toplumu. Şimdi Fransa genelinde sekiz yüz bin dolayında olduğu resmi verilere göre bunu düşünüyoruz. Türk toplumunun Fransa'daki geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Sanıyorum bütün e, diğer yabancı topluluklar gibi, toplumlar gibi Türk toplumu da zamanla belki on yıllar sonra e, Tamamen Fransızlaşacak. Çünkü Fransa'nın tarihsel olarak böyle bir özelliği var. Gelen yabancı nüfusu zaman içinde eritip, yoğurup kendisine mal ediyor, mal eden bir toplum. Yani bu daha önce İtalyanlarla başlamış, Polonyalarla başlamış, Avrupa'daki diğer toplum, yabancı topluluklarla başlamış ve bugün her birisi sadece bir eski anı olarak anne babalarının, büyük annelerinin, büyük babalarının e, toprağı, e, kökeni olarak e, algılıyorlar. E, Türkler için bu henüz böyle değil gayet tabii ama yani bu e, olumlu ya da olumsuz olarak bir şey söylediğimden değil, göz, gözlemim bu benim. E, her birisi bazen görüyorum, mesela bir öğrencim oldu, e, Damirci soyadlı. E, dedim Damirci eski şeyle ilgili mi, Demirci ile ilgili mi? Evet dedi, benim e, çok e, eskiden e, büyük babamın babası e, e, Osmanlı e, bir e, askeriymiş ve Cezayir'de kalmış, evlenmiş. E, dolayısıyla benim e, Türkçe'ye ilgim de e, bu eski atalarımla e, bağlantılı bir olay. E, ve Demirci çok Cezayir'de e, bizim gibi epey yaygın bir isim, aile ismi e, şeklinde açıkladığı zaman görüyorum ki e, eski bir bağlılık var bütün nüfuslar, bütün insanlarda, yani sadece Türklerde değil. Ama şu an için Türk, Türklerin tabii e, ailelerine, topraklarına, ülkelerine bağlılıkları en yüksek seviyede. Ama e, yarım yüzyıl sonra ne, ne olacak? Muhtemelen bence bu e, olumsuz bir ön, ön yargı ve ön gözlem değil. E, en azından e, üçüncü, beşinci e, kuşakların çocukları buraya uyacaklar, intibak edecekler, burada yer edinecekler ve yine geçmiş atalarının e, anılarını yaşatacaklar muhakkak.
Değerli Bozdemir, bana e, ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederim. Ben bir şeyler sordum. E, gerekli bilgileri almak e, üzere siz de bana bazı cevaplar verdiniz, düşüncelerinizi anlattınız. Ama benim sormayı unuttum. Sizin söylemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz bir başkanlığınız varsa buyurun dinliyorum.
Belki bu e, Türk topluluğunun, Türk, yani Fransa'daki Türklerin geleceğiyle ilgili bir, bir düşünce geliştirilebilir. Tabii Türkiye resmi olarak sürekli şekilde e, Türk nüfusuyla ilgileniyor. Bu olumlu bir şey. E, onların güvenlik sorunları, sosyal güvenlik sorunları, e, yaşama şartları, e, ihtiyaçları, sosyal, kültürel, dini ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyor Türkiye.
E, ama e, benim görüşüm bu nüfusu iki ülke arasında bölünen, parçalanan bir e, varlık olarak görmek e, doğru bir şey değil sanıyorum. Bu insanlara yardımcı olmaya devam etse bile Türkiye çok iyi yapıyor bunu yapmakla. E, bu insanların gelişmelerini Fransa içinde e, önemli noktalara, yerlere gelmelerini ve belki Türkiye için de bu çok önemli bir şey olacaktır. Çünkü inanın muhtemelen medyada önemli bir isim olması Türk kökenli yahut üniversitede <clears throat> yahut üniversitede e, ya da e, tıbbi alanda e, yahut başka sektörlerde önemli noktalarda yetişmiş Türk kökenli insanların olması son derece önemli. Bu insanları sürekli sorgulamak, Türkiye'ye bağlı mısınız, Türkiye'ye e, devamlı şekilde e, Türkiye'yi düşünüyor musunuz, Türkiye, Türkiye taraftarı mısınız sorgulaması yapmak doğru bir şey değil bence. İnsanların kendi halinde gelişmelerini e, sağlamak gerekir ve böyle olması durumunda eminim e, böyle uyum sağlayan Türk toplumu, Türk, Türk kökenli insanlar hem Fransa için hem Türkiye için son derece yararlı olacaktır.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.